Hiç kendinize şöyle sorduğunuz zamanlar oldu mu? Neden olumsuz düşünce ve duygular beni esir alıyor? Ya da somut bir sebep olmasa da bazen niçin mutsuz oluyorum? Yüksek ihtimal olmuştur. Hatta belki şu anda buna benzer bir durum içerisinde olabilirsiniz. Peki bunları zihninizden uzaklaştırmak ister misiniz? Cevabınız evetse şöyle söyleyebilirim. Sorun aslında bu. Genelde ilk olarak yaptığımız içgüdüsel bir biçimde bu ortaya çıkan rahatsız edici duyguları uzaklaştırmaya çalışmak oluyor, değil mi? Bir direnç gösteririz. O duygulardan kurtulmaya çalışırız. Bazen kısmen başarılı da oluruz bunda ama çoğu zaman daha kötü bir duruma da girebiliriz. Bu duygu ve düşünceleri uzaklaştırmaya çalıştıkça daha yoğun ve daha güçlü hale geldiğini de fazlasıyla deneyimlemişizdir. Kabul ve kararlılık terapisinde vurgulanan ilk olarak da Carl Jung'un söylediği şu söz durumu çok güzel açıklıyor. Direndiğiniz şey varlığını sürdürmekle kalmaz, daha da büyür. Yani bastırıp yok etmeye çalıştıklarımız dönüp dolaşıp daha da güçlü biçimde gün yüzüne çıkıyor. Yaşamımızda nelerin kötü olduğuna, nelerin olmasını istemediğimize odaklandıkça aslında bunları daha da besliyoruz ve güçlenmelerine sebep oluyoruz. İşte çoğu insanın kilitlendiği nokta burası. Duygu durumumuz yaşamımızı kontrol eder hale geliyor. Peki ya bu duyguları kendi haline bıraksak, yani onlarla savaşmayı bıraksak ve bizim için anlamlı olana odaklansak nasıl olur? Bizi rahatsız eden duygular yerine ne yapmanın yaşamımızı daha anlamlı hale getireceğine odaklansak mesela. Eğer savaştıkça batıyorsak gelin bir de bunu deneyelim. Kabul konusunda ilk aklıma gerçek bir hikaye olan Akıl Oyunları filminden hatırladığımız Nobel ödüllü John Nash geliyor. Filmde yaşamı boyunca psikotik semptomlarıyla nasıl mücadele içerisinde olduğu çok güzel anlatılıyor. Uzun yıllar halüsinasyonlarla yaşıyor. Kendini takip eden bir F B I ajanı, yakın bir dostu gibi zihninin ürettiği bazı hayali kişilerle etkileşim halinde bu dönemde. En son bunlar ortadan kaybolmuyor. Hala oradalar. Ama John Nash sadece artık sizinle konuşmayacağım diyor ve zihninin ürettiği o imajların varlığını kabul ediyor. Bunlara tepki vermemeye başlıyor. Bunlarla bütünleşmiyor. Bunun yerine matematik üzerine çalışmalarına devam ediyor ve sonrasında Nobel ödülünü alıyor. Bakın, kabulün ve farkındalığın çok ağır bir şizofreni vakasında bile ne kadar etkili olduğu ortada. Ne yapması gerektiği yerine neden bunların olduğuna dair bir mücadele içerisine girse başarılı olabilir miydi? Muhtemelen hayır. Biz de yaşamımızda nedenlere odaklandıkça bir arpa boyu yol ileri gidemiyoruz genelde. E bunu fark edince daha beter bir durum içine giriyoruz. Çünkü bizim için önemli olan şeyleri yapmak yerine zihnimizin ürettikleriyle savaşmaya odaklanıyoruz. Bu strateji de işe yaramıyor. Zamanımızı ve enerjimizi tüketiyor. Bizi daha da aşağı çekiyor. Araştırmalar ve tecrübeler de bu görüşü fazlasıyla destekliyor. Zaten her şeyi kontrol edebileceğimiz düşüncesi büyük bir yanılgı. Gerekli de değil. Şöyle bir örnek vereyim. Günümüzde arabalar teknolojik bir sürü özellikle dolu, değil mi? Bir nevi hareket eden koca bir bilgisayar gibiler. Her şeyi kontrol eden bir sisteme sahipler. Şimdi ustalar haricinde kaçımız arabaların her şeyinden anlıyoruz? Çok azımız. Ama çoğumuz araba kullanıyoruz. Peki tüm o detayları bilmemiz gerekiyor mu bunu yapmak için? Hayır. Varmak istediğimiz yere bizi götürmesi yeterli mi? Yeterli.
E amacımız varmak istediğimiz yere ulaşmaksa arabanın her şeyinden anlamanın bize ne gibi bir yararı olur? Duyguları da şöyle ele almak lazım. Bunlar aracın gösterge paneli gibidir. Bazen birdenbire bir ışık yanar. O ışığın bizi ne konuda uyardığı yerine sadece o ışığı söndürmeye odaklanmak doğru bir yaklaşım olur mu bu durumda? Olmaz elbette. Motora çok büyük hasarlar verebiliriz. İşte orada ışığın yanması sorunun kendisi olmadığı gibi duygular da bizim için sorunun kendisi değildir. Duygular sadece haberci. Taşıdıkları mesajlar önemli ve bunları fark edip sorunu çözecek eylemlerde bulunmamızı sağlayabilirler. Yani gösterge panelinin kapalı olması gerekmez. Tam tersi. Buna dikkatimizi doğru biçimde yöneltmemiz gerekiyor. Bu gibi duygularla karşılaştığımız zaman onlara doğru sorularla yaklaşmakta fayda var. Mesela şu anda tam olarak ne hissediyorum? Bunu nerede ve nasıl hissediyorum? Bu duygular benden neyi farklı yapmamı ya da neyi sürdürmemi istiyor? Bunlar benim için anlamlı olan neyin özlemini ya da eksikliğini çektiğimi belirtiyor. Bu sorulara vereceğimiz yanıtlar bizi kontrolümüzde olana, yani anlamlı davranışlar sergilemeye ve bu sayede sorunları çözebilmeye sevk edecek. Bu şekilde değerlendirildiğinde de duygularımız kendileri için uygun olan rolü oynamış olacak. Bunlara odaklanarak sürdürmemiz ya da değiştirmemiz gereken durum ve davranışları belirleyebiliriz. E, temel amaç yaşamımızı anlamlı kılmaksa, duygu ve düşüncelerle savaşmak da bunu zorlaştırıyorsa, bunları kabul edip verdikleri mesajları alıp yolumuza devam etmek işe yarayacaktır. Neticede üzerlerinde yüzde yüz kontrolümüz yok. Böyle bir şeye gerek de yok. Kabul etmek derken işte bu gerçeği kastediyorum öncelikle. Bugüne kadar yaptığınız her güzel şeyde tamamen olumlu duygular içinde miydiniz? Ya da bugüne kadar yalnız olumlu düşünce ve duygulara sahipken mi bir şeyleri başardınız? Takdir edersiniz ki mümkün değil. E bu da anlamlı bir şeyler yapmak için hep olumlu duygu ve düşünceler içerisinde olmak zorunda olmadığımızın en büyük kanıtı. Neticede duygular bir şeylerin sonucudur. Altta yatan bir sebebin sonucudur. Bu neden tespit edilebilirse ve ortadan kaldırılması mümkünse zaten bunu yapmak en kısa ve kalıcı çözüm olacaktır. İşte kilit nokta burada. O sebebi ortadan kaldırmanın kontrolümüz dahilinde olup olmadığı. Kontrolümüzde değilse akıntıya kürek çekmek gibi aynı yerimizde sayarken daha da tükeniriz. O yüzden yapamayacaklarımızın yapabileceklerimizi sınırlamasına izin vermememiz lazım. Hatta bir şey daha ekleyeyim duygular konusunda. Duyguları olumlu ya da olumsuz şeklinde ayırmak da belki doğru değil. O da ayrı mesele. Ya olumsuz diyeceğimiz korku duygusunu tetiklemek için para harcıyoruz mesela. Kocaman bir sektör bu. Korku filmleri izliyoruz. Luna Park'ta korku tüneline giriyoruz. Korku evleri falan var değil mi? İşte tüm bunlar duyguların tek başına sıkıntının kaynağı olmadığını gösteriyor. Başta dediğim gibi direndiğimiz şey daha da büyüyor. Bu nedenle ilk olarak istemediklerimize değil, neye ulaşmak istediğimize odaklanmamız lazım. Problem yerine çözüme odaklanmamız lazım. Ne olursa, neyi yaparsam benim için iyi olur. Neye ulaşmak istiyorum? Gerçekten istediğim, yapabileceğim ama şu an yapmadığım ne var? Kontrolümde olan ne var?
Bu gibi soruları kendimize sorabiliriz. Tabii zihnimiz yeni yaklaşımları kabul etme konusunda da isteksizdir. Yanıtları hep aşina olduğu yerlerde arar biliyorsunuz. Yani o duygulara ve düşüncelere direnmeme konusunda da bir direnç gösterecektir. O an için en basit ve en rahat gibi görünen çözümleri sunacaktır bize. Buna da hazırlıklı olmakta fayda var. Uzun vadede bizim için doğru olanı yapma konusunda kararlı olmalıyız. Evet, duygular olumlu ya da olumsuz fark etmeksizin bizim yaşam pusulalarımızdır. Bizim için anlamlı olanı bize gösterecek pusulalardır. Bunları görmezden gelmemiz yolumuzu kaybetmeye sebebiyet verecektir. Bunları bu şekilde lehimize değerlendirelim. Yönünüzü daima kolayca bulabilmeniz dileğimle görüşmek üzere.